Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün gerçekten de çok kolayca yapılabilen ve çok faydalı doğal bir tarifle sizin karşınızdayım. Gördüğünüz gibi burada bir jöle kıvamında kolajen, balık yağı, omega 3 her şey bunun içerisinde. Mükemmel bir karışım. Hemen nasıl yapıldığından bahsedeyim. Arkasından da faydalarını konuşuruz. Doğradığımız balığı haşlıyoruz suda. Tabii içine sebze de atabilirsiniz. O biraz tercihe kalmış. Ben sadece büyük bir balığı somon şeklinde doğrayıp sonra tenceredeki suyumuzu atıp içine baharat vesaire atıp haşladım. Balığı yedik. Ayıptır söylemesi. Kalan suyu çay bardaklarına doldurup dolaba koydum. Çok kısa bir süre sonra 5-6 saat sonra bu şekilde kıvamı alıyor. Yani yemekte bir su gibi görünüyor ama su değil aslında. Böyle jöle kıvamında bir yapısı olan balık yağı içerisinde var. Kolajen var, omega 3 var. Yani bunlar gerçekten çok ama çok değerli. Çocuklarınıza falan bu şekilde yedirebilirsiniz. Çok da güzel tadı var. Yani ben ertesi gün şu an kahvaltıdan size sesleniyorum. Sabahın erken saatlerinde ben bunu şimdi kaynar su üzerine döküp şey yapacağım, tüketeceğim. Gerçekten baksanıza puding gibi. Yani hiçbir katkı maddesi yok. Sadece balık ve su. Sadece balık ve su arkadaşlar. Un yok, hiçbir şey yok. Bunun böyle nişasta falan düşünmeyin. Balığın içine öyle şeyler atmıyorum ben. Yani şu kolajenin güzelliğine bakar mısın? O kolajen tabletlerinde bin türlü biliyorsunuz katkı maddesi var. Şimdi faydalarından da biraz konuşalım. En önemli balık yağının omega 3'ün ve kolajenin en önemli etki biliyorsunuz kolajen kas eklem aralarındaki sıvıları besliyor. Yani oraların aslında daha iyi bir şekilde fonksiyon görmesini sağlıyor. Omega 3'ün zaten işlev görmediği yer yok. Beyinden kalp ritmine kadar her şeyi etkiliyor. Çünkü sinir iletilerinde görev alıyor. Bir şey sinir iletilerinde görev alıyorsa arkadaşlar A'dan Z'ye bütün vücudu etkiler. Çünkü her şey sinir iletileriyle gerçekleşir. Hani diyorlar ya kalp damar sağlığı, kalp damar sağlığı. İşte sinir iletileri kalp damar sağlığından daha önemlidir. Çünkü damar ağından daha büyük bir sinir ağı var vücutta ve her şeyi o yönetiyor. Mide asidinden kalp ritmine, enzimlerin salgılanmasından efendim mesela terlemeye kadar her şeyi sinirler yönetir ve sinirlerin düzgün iletilmesi gerekiyor. İşte iletimi yapan bu balık yağı çok önemli. Aynı zamanda omega 3, omega 6 dengesi de çok önemli biliyorsunuz.
Yediğimiz yağlarda çok fazla omega 6 var. Ve bu vücudu omega 6'yı baskın hale getirdiğimiz zaman vücutta bir takım hastalıkların bu dengeyi bozduğumuz zaman temelini atmış oluyoruz. Burada yine omega 3 çok önemli. Yani collagen, balık yağı, omega 3 her şey bunun içerisinde. Herkes rahatlıkla tüketilebilir. Yani şunu yazın sıcak günlerinde iş yerine götürüp bir dondurma olarak şekerli, yani rafine şekerden, glikoz şurubundan, mısır şekeri, mısır şurubu şekerinden, işte ne bileyim yani buna benzer birçok katkı maddesiyle ve UHT sütlerle hazırlanmış dondurmadansa, yani şu var ya, buzdolabından çıktığı zaman mükemmel bir dondurma. Gerçekten bu tarifi size paylaşmak istedim. Tabii ki yemeklerin içine de atılabilir ama herkes için konforlu olmaz. Hatta bunu bir tavaya döküp üstüne yumurta da kırabilirsiniz. Yani bunda birçok şey yapılabilir ama hani herkesin midesi kaldırmayabilir balık koktuğu için. Burada yapılabilecek en güzel şey bunu kahvaltıda kaynar suyla aç karnına içmektir. Aç karnına içerseniz çok iyi emilir. Hemen kana karışır. Oradan beyne, sinirlere, kalbe, her tarafa ulaşır ve gerçekten yani şundan bir ay yapın. Gerçekten hayat kaliteniz artar. O kadar net konuşuyorum. Tabii bu kuzu etiyle de yapıyorum ben bunu. Başka etlerle de yapıyorum. Tavukla pek yapmıyorum. Tavuklarda biliyorsunuz çok fazla sıkıntı var. Ama gidip de kendiniz bir tavuk keserseniz orada da olabilir. En güzel balıkta oluyor ve kuzu etinde oluyor. Kurbanlık kuzu etinde de mutlaka yapın diyorum. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim.